Anne gel gel gel.
Anne mi? Elif Sinem sen misin?
Evet anne. Evet benim ya. Ben size kıyafeti giydim sadece.
Aa Elif Sinem bu sefer Wednesday senin bedenini ele geçirmedim anneciğim.
Yok yok doğum günü.
Niye Wednesday kıyafeti giyindim böyle?
Babam.
Ay, İnanmıyorum Elif Sinem çok güzel anneciğim. Ee, Wednesday nerede o zaman? Senin içinde değilse? Wednesday nerede?
Bilmiyorum ki.
Aa, şimdi buralardan bir yerden çıkar mı sence?
Ben. Ha hatırladım anne, doğum günüm o da gelecekti.
O da mı gelecek? Peki şu el, el arkadaşı gelecek mi? Şey gelecek mi şey?
Yok o gelmeyecek.
Bence kesin gelir. O Wednesday neredeyse o da oradadır kesin.
Gelmeyecekmiş.
Yalnız bir şey diyeceğim. Wednesday bu karşıya geçip de senin masan doğum gününü ele geçirmesin. Onu çağırmakla iyi ettin mi peki?
İyi ettim.
İyi ettin. En yakın.
Dedi, dedi ki yok ben niye geçeyim? Şey de gelmeyecek zaten dedi.
Ay Elif baksana. Bu sıralarda en iyi arkadaşım bu oldu biliyor musun? Ama biraz korkutucu değil mi? Evcil hayvanın nerede?
Evcil hayvanım bu.
E pastan ne zaman gelecek? Ay balonlar falan hep siyah.
Herkes gelince.
Niye burası rengarenk değil ya? Aa surata bak. Wednesday renkli şeyleri sevmiyor. Getir bakayım. Evcil hayvana bakar mısınız ya? Çok korkunç görünüyor. Ver bakayım. Ay bu ne böyle? Şuraya koyayım da göstereyim. Bu ne? İyi Wednesday. Onur konuğumuz Elif Sinem'in evcil hayvanı akrep. E Aa Elif bir ses duyuyorum. Bir ses duyuyorum.
Ne?
Galiba arkadaşın geliyor. Elif, Wednesday buraya gelmiş. Doğum gününe teşrif etmiş bakıyorum da. Tek davetlin o mu senin? Ay Elif, ya arkadaşı şeyi göremedim ben. Ben ondan çok korkuyorum biliyor musun?
O gelmeyecek dedim ya.
Ben zannetmiyorum o kesin gelir. Kesin gelir. Şu masaların arkasından bir yerden kesin çıkar.
Wednesday şey gelecek mi? Ne? Tamam geliyorum.
Geliyor. Olamaz, geliyor muymuş ya? Of Elif.
Anne sen de giyindin ya öyle.
Evet ben de Wednesday gibi giyinmişim.
Sen kim yaptı söyleyeyim mi?
Sen sihirle beni bu hale getirdin.
Hayır, Wednesday yaptı.
Ya of yaramaz Wednesday. Beni de kendine çevirmiş. Bakar mısınız ya? Elif Sinem seni de kendine çevirdi.
Beni de o Beni de o.
Beni de kendine çevirdi. Ya Wednesday neyse hadi o sana benzediği için onu seviyorum ama şu şey var ya. O şeyi hiç sevmiyorum.
O benim şey arkadaşım, ne diyorsunuz?
Onu da mı sevmemi istiyorsun? Zararsız mı? Zararsızsa iyi tamam bakalım buralarda bir yerlerde geziyordur kesin. Gel birlikte gezelim bulalım onu. Ben böyle çıtır çıtır sesler duyuyorum o buralarda bir yerlerde gel.
Ne?
Gel bakalım neredeymiş gel. Bakayım.
Niye arıyoruz ki, gelecek birazdan.
Aa, masanın altında mı? Masanın altında da yok. Şuradan bir yerden gelir birazdan. Ben zannetmiyorum onu gelmeden duramayacağını. Bakayım.
Elif'in annesi.
Ne oldu? Allah, Wednesday yine Elif'in içine girdi.
Gelecek birazdan diyorum.
Kızım. Ya kızım lütfen ya bakayım. Aa, Wednesday gerçekten Elif Sinem'in içine girmiş yine. Anneciğim yine mi bedenlerini? Bugün senin doğum günün, Wednesday'in doğum günü değil.
Ne yapıyorsun ya?
Çık içinden. Çık içinden.
Çıkmıyorum.
Çık içinden. Bugün Elif'in doğum günü.
Çıkmayacağım.
Niye Elif Sinem'in doğum gününe el koyuyorsun sen?
Geliyor. Geldi şey bile.
Şey geldi mi bakayım? Eyvah. Şey geldi Elif.
Şey, elime gel bakalım.
Ay Elif. Elif Sinem. Elif Sinem sen misin Wednesday misin?
Şey elime gel.
Bu çok devasa boyda bu sefer.
Şey elime gel.
Gelmiyor, gidiyor bu sefer.
Şey elime gel. Neyse o da versin şey.
Gidiyor vallahi. Şu an gidiyor. Ah geri geldi. Geri geliyor Elif. Çekil anneciğim, çekil şimdi kocaman eliyle seni böyle hap diye yutar.
Yani anneciğim ya bana Wednesday'de.
Seni böyle hap diye yutar seni. Bak bak kocaman eli seviyor ya, yaptığına bak, yaramaz kız. Neyse bana bak, Elif Sinem senden korkmamam gerektiğini söyledi. Senden korkmuyorum. Uslu uslu bir kenarda Elif Sinem'in şeyini izle. Doğum gününü izle. Elif Sinem.
Şey git şuraya.
Aa seni dinliyor galiba. Git, gitti.
Şey, şey şaka yaptım. Beni dinlendiyse.
Ya niye şaka yaptım diyorsun, geri geliyor bak ya. Of Elif Sinem ya. Neyse.
Şey git.
Elif sen misin Wednesday misin?
Wednesday'im.
Ne olur ya. Of of yaramaz Wednesday. Of. Geldi Elif Sinem'in doğum gününe el koydu. Elif Sinem'in bedeniyle, Elif Sinem'in görüntüsüyle onun doğum...
Ay bu yalan mı ya? Ben gerçeğini getiririm.
Ya o Elif Sinem'in evcil hayvanı, niye atıyorsun sen bunu? Aşk olsun ya. Elif Sinem bunu çok seviyor. Sen gerçeğini seviyor olabilirsin ama biz gerçeğinden korkuyoruz. Ve bu onur konuğu Elif Sinem'in. Hadi çıkar mısın içinden?
Buraya el koydum ve gidebiliriz.
Ne demek el koydum? Buraya gel, buraya gel. Çık. Elif Sinem içinden çıkar mısın? Çık Elif Sinem'in içinden.
Çık dediğim için biz yirmi dört saat yirmi dört saat sonra çıkacağım.
Ben çıkaracağım anne sevgisiyle. Yok, ben şimdi anne sevgisiyle çıkaracağım. Kaçma, buraya gel. Buraya kaçma, gel buraya. Anne mi dedi o? Elif?
Anne.
Sen misin? Çıktı mı bedeninden? Az kalsın doğum gününe el koyuyordu. Haberin var mı senin Wednesday? Bedenine girdi senin. Wednesday bedenine girdi, bedenine.
Yo girmedi.
Gitti mi buradan?
Yo girmedi. Ben öyle davranıyordum.
Gitti mi? Sen bana şaka mı yapıyorsun? Ama biraz önce evcil hayvanını yere attın. Yalancı seni, Wednesday'din değil mi o? Sen Wednesday'i kayır, arkadaşını çok kayırıyorsun, o yüzden böyle yapıyorsun. Neyse hadi doğum günümüz başlasın artık. Wednesday hazır yokken Elif Sinem'in doğum gününü kutlayalım.
Ben sana şaka yapmıştım. Ben Wednesday'im.
Eyvah. Hop Elif Sinem, bak ben geldim.
Ya bu da hep deli Elif Sinem bir gitmeye gitti ya.
Sarı eldiven seni çok özledi. Ben sarı el seni böyle ham yapacağım. Aa nereye gel? Hii, markete gelmişler. Oley. Ben de istediğimi alabilir miyim lütfen?
Karpuz alabilirsin karpuz.
Yok ya, karpuz istemem ben. Ben abur cubur çok severim. Elif Sinem bana ne alacaksın? Toy box mu? Yoksa Petito mu? Yoksa Ozmo mu alacaksın? Hadi. Aa, burada neler var neler. Rengarenk içecekler var. Dondurma var mıdır sence burada?
Almayacağım, almayacağım.
Aa işte burada jelibonlar. Bir tane altın ayıcık.
Almayacağım, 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 almayacağım.
Bir tane alayım lütfen. Ben kendime araba alacağım. Şimdi bunu alacağım.
Almayacağım, almayacağım.
Almayacağım diyor yaramaz kız. Şimdi ben kendim sepete istediğimi ekleyeceğim. Bakayım. Aa, Pringles. Şakacı seni. Acaba buradan ne alsam?
Alamazsın hiçbir şey.
Şimdi ne alacağım biliyor musun? Bir tane altın ayıcık alacağım. Benim gibi sarı sarı bak. Başka sarı renk ne var? Sarı renk abur cuburların hepsini alacağım Elif. Bakayım burada ne varmış? Aa, burada bana göre bir şey yok. Elif Sinem, bana bak bana. Gel seni sepetime bindireyim mi? Gezdireyim mi seni sepetimde? Gezmek istemiyor musun? Gel beraber sarı abur cubur alalım. Bak benim böyle elim gibi. Hadi gel. Bakayım sarı içecek ne varmış burada. Aa, burada kocaman portakallı gazoz var. Bundan istemiyorum. Acaba küçüğünden mi alsam? Neyse önce abur cuburlara gidelim. Şimdi bir tane abur cubur aldım. O da jelibon. İşte burada cipsler var. Sarı olan cipsi alalım. Şimdi de bakalım başka. Aa, burada çikolatalar var. Buradan da sarı olan M and M's alalım. Aa, benim gibi sarı sarı çok güzel. Başka ne alsam acaba sarı renkli? Sarı renk, sarı renk, abur cubur nerede? İşte burada buldum sarı renk abur cubur. Aa, burada çok güzel sarı renk kekler varmış. Bunu da alalım. Ah Elif neredesin kız, şaşkın kız. Bak ben kendime bir sürü sarı abur cubur aldım. Bana yardımcı olur musun?
Alırım.
Teşekkür ederim, harikasın. Aa, balık kraker. Ben çok severim balık. Bakayım başka sarı.
Kendime şundan alayım bari.
Tabii ki sen de kırmızı al, ben sarı alayım. Başka bakalım sarı ne varmış? Sarı gofret varmış. Bunu yiyelim mi birlikte?
Olur.
Bu çok güzel biliyor musun? Aa Elif Sinem, karşı tarafa bakacağım ben. Acaba karşı tarafta ne varmış?
İki tane aldım
Aa, çok güzel. Çikolata. Sarı stik çikolata. Hadi gel bakalım. Aa, bakayım bu. Bu bana uymuyor değil mi Elif? Bunda sarı var ama uymuyor değil mi?
Yok. Yok.
Gel bakalım başka ne varmış? Aa işte Elif burada ozmolar var ama ozmolar mavi kırmızı. Bunlar bana uymuyor. Ama yine de alabilir miyim?
Ne?
Şu sarı olan kapaklı ozmo kornet alalım.
Alamazsın. Çünkü o sana uyumuyor.
Aha uyuyor bak.
Uyumuyor.
Şimdi bir tane de sarı bombastik alalım. Bu bana uyuyor değil mi Elif?
O sana uyuyor ama bu sana uyumadığı için, bu sana uyumadığı için alamıyorum.
Bir tane de bundan alalım. Aa aşk olsun Elif ya.
Bak bu sana uyuyor.
Kapağı sarıydı. Aa, o da güzelmiş. Hadi gel bakalım başka nerede var sarı? Aa Elif Sinem sarı çay var burada. Çay alalım mı? Aa, kaç tane aldık bakayım? İki tane çikolata. Biri Elif'in, biri benim. Bu benim, bu benim, bu ikimizin, bu ikimizin, bu da ikimizin. Bu benim, bu Elif Sinem'in. Bu benim, bu da benim ama Elif Sinem onlardan almadı.
Hey bak ne buldum.
Sarı içecek mi getirdin? Aa, harikasın Elif.
Limonata.
Havalar ısındı, serin serin çok güzel gider değil mi?
Evet.
Hadi gel, arabayı sürmek ister misin yoksa ben mi kullanayım?
Bir tane kendime bundan alacağım ben.
Yaramaz kız. Tamam al. Ben kendime çok şey aldım. Sen az şey aldın. Kendine bir şeyler ekle lütfen. Aa Elif koş koş koş, ne buldum gel. Bak burada sarı şekerler var. Ay çok güzel değil mi? Gel. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? İşte buradayım. Bak sarı şeker.
Ben de karpuzlu alayım o zaman.
Sarı şeker, sende kırmızı. E ben sarı oldum, Elif Sinem kırmızı oldu. Bugün kırmızı olan her şeyi alıyor. Hadi gel bakalım. Yeter bu kadar. Hadi gidelim. Gidelim mi Elif? Yoksa başka bir şey de almak ister misin? Aa ben ne buldum? Hem sarı hem kırmızı, ikimizin ortak rengi. Gel bak burada. Aa gofret. Bak. Bu değil. Bu değil, bu değil, bu.
O zaman alalım.
Yarısı sarı, yarısı kırmızı. Paylaşırız.
Tamam.
Hadi gel gidiyoruz.
Üstündeki, şuradakiler babam yapacak.
Ödemeyi kim yapacak şaşkın kız? Sen mi, ben mi?
Babam.
Hadi babana kitleyelim ödemeyi. Hadi gidelim.
Ay babamın yanına.
Hadi gidelim.